Ne zaman okunur salâ, Ancak o gün biter bela. Dünya elem gam yeridir. Rahat cennettedir kula. Dert zulmet değil, nurdur nur. İman böyle kemal bulur. Zor günde şükrettiğine musibetler şahit olur. Hastalıktan etme sen ah, onu veren Rahim Allah. Dökülür hep hata, günah. Bugün hüzün, yarın felah. Dert değil bu, dermandır bil. Merhametli fermandır bil. Bol bol sevap kazandırır. Mahşer çetin harmandır bil. Suçlu imtihan mı, din mi? Kusurlu kader mi, sen mi? Elestü bi rabbikuma galu bela demedin mi? Bela tokattır, silledir. Uyanmaya vesiledir. Musibetin isabeti, günahların bedelidir. Kervanlarla gelse de dert, her gün yağsa da musibet. İsyan etmez sabredersen, menzilin olur selamet. Musibettedir terakki, derdi az, kazancı baki. Bugün diken yuttursa da, mahşerde olur yüz akı. Şu üç beş günlük konakta, sabret sağlıkta, hastalıkta. Halil olmayı dilersen, sırrı itaat ve kullukta.